Herkese merhaba arkadaşlar. Hira kendisine tuzak kuran kişiyi bulmaya karar verdi ve bunun konakta yaşayan biri olduğunu da anladı. Ama Hira'nın işi gerçekten çok zor olacak. Hira'ya şu anda kimse inanmıyor ve Afife Hira'yı konaktan kovmuştu. Ali uzun zamandan sonra tekrar ortaya çıkacak. Hira, Ali'nin hasta olması nedeniyle konakta kalmaya devam edecek. Hira'nın otele gittiğini Orhun'a haber vermeyerek hata yaptığını kabul ediyorum. Ama Hira'nın Orhun'a ettiği yemin beni gerçekten çok etkiledi. Hira, yer gök şahidim olsun, aldığım nefes bana haram olsun demişti. Bu sözler benim tüylerimi diken diken etti. Bu son yaşananlardan sonra Hira, sebep her ne olursa olsun, Ali için bile olsa konakta kalmamalı ve konaktan gitmeli. Hira masum olduğunu ispat etmenin mutlaka bir yolunu bulmalı. Hira Afife'nin hakaretlerine ve kötülüklerine kesinlikle boyun eğmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun şu anda birinci sezonda yaptığı hatayı yapıyor. Orhun Hira'nın katil olduğuna inanmış ve Hira'ya aylarca işkence etmişti. Orhun'un gerçeği araştırması oldukça uzun zaman almıştı. Birinci sezonda Orhun, Afife'yi kandırmak için Hira ile evliymiş gibi rol yapmıştı. Orhun bu kez de Ali için aynı şekilde davranmak isteyecek. Birinci sezonda Hira katil olduğunu düşündüğü için çok ezik davranıyordu. Ama bu kez Hira masum olduğunu biliyor. Bu nedenle Hira Orhun'a boyun eğmeyecek. Ayrıca Hira'nın bu kez Orhun'u kolayca affedeceğini de düşünmüyorum. Umarım Vuslat da ortaya çıkar ve daha güçlü bir Hira görürüz. Hira'yı güçlü görmek isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen.